Epic Gaming TR'den herkese merhabalar. Ben Alperen. Karşınızda Hitman Absolution'ın yeni bölümü var. Geçtiğimiz bölümde hatırlayacağınız üzere şey bölümündeydik. Blackwater Parkı denilen bölümdeydik. O bölümde ne yaptık? İşte Dexter'ın binasına sızdık. Victoria'yı bulmak için. Victoria. Sonra Dexter'ın yardımcısı Lila'yı öldürdük. Sonrasında şey yaptık. Lila'nın telefonunu ele geçirip Dexter'ın helikopterde beklediğini öğrendik Lila'yı. Gel de götürelim kızı falan dedi. Ondan sonra Victoria'yı biraz kızdırdı. Şey diyerek seni deney tüpünde yetiştirmişler kızım falan filan dedi. Öyle değişik işler yaptı. Şu an helikopter standında, pedinde, her neyse, helikopter pad diye geçiyor yabancılarda. Bekliyor. Biz de oraya giderek o adamı harcayacağız. Yalnız sinematikler efsane cidden. Geri sayım bölümünde bu arada söylemedim. Countdown, geri sayım.
Negative, sir. We have zero visibility down here. Need more time. Over.
Şu adamı alacağım. Tabii ki kayıt noktasından başlayıp şey görünmeden alacağım. Mermimiz de az nedense bu bölümde.
We have zero visibility down here. Need more time. Over.
Burada görüş alanı çok kötü. Lila 5 dakika içinde gelmezse
Sir. Okay, move it, people. You heard the man.
bombaları patlatacağız diyor Blake Dexter.
Where the hell are the rest of those targets?
Binaya şey kurup duruyorlar.
Back there. Good luck finding anything.
Binaya mayın koyup duruyorlar şu an. Mayın dediğim patlayıcı koyuyorlar. Her tarafı havaya uçuracaklar. Bu adamın kılığını almak istiyorum. Ve şunun şeyini alıp şunu da aşağıya attığım zaman güzel olur. Şuradan aşağıdan devam edeceğim.
This is crazy. Blowing up. Why is he heading that way?
Şuradan merdivenden yukarıya çıkacağım. Çok uzun bir bölüm olmayacak bu da.
Blowing up their own building.
Yine kısa bir bölüm olacak. Ha, kayıt noktasını etkinleştirelim bu arada. Çaktırmadan. Yine şöyle geçersem.
Ve low profile'ı korursam
Attention, Alpha.
Don't I know him from the academy?
herhangi bir sorun olmadan geçebilirim. De burada mayınlar var. Ölürüm değil mi? Böyle geçersem.
Hey, stop right now. I am serious.
Ah! Ah! Oh! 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 Sanırım ağzı sıkı dostun seni kurtarmaya geliyor.
Where the fuck's my money?
Evet, bizi şu teşkilat başkanına satacak eğer ölürsek. Ama ölmeyeceğiz. Tahmin edebileceğiniz gibi. Şöyle biraz saklanmak istiyorum.
Do the math here?
Ondan sonra bu adamın arkasından şöylemesine devam edebilirim.
Charges 1 through 6 are live.
I know. Don't think about it, okay? Just get the job done.
Sonrasında
Cute guy. Too cute.
şuradan
Almost.
içgüdüm bitti ama şöyle yavaşça da olsa uzaklaşacağım şu adamdan. Buraya hep mayın koymuşlar. Bakıyorum buraya da koymuşlar. Buradan hiçbir şekilde geçilmiyor. Onun için şuradan siperden atlıyoruz. Ondan sonra şuraya tutunuyoruz ve sola doğru gidiyoruz. Şuradan yukarıya çekelim kendimize. Ondan sonra şu eşiğe atlayalım. Ve adamı halledelim. Aa, asla fark edilmeyi yapamadık ama. Neyse, kayıt noktasından tekrar başlıyorum. Biraz kısa bir bölüm olacağı için rahat davranıyorum hani bu bölüm geçme konusunda. Şurada yine biraz bekleyeceğim. Gizlen diyeyim. Sonra şuradan çömeldikten sonra bu adamın arkasından geçmekte özgürüm yine. Az önce de olduğu gibi, gördüğünüz gibi.
Charges 1 through 6 are live.
Why is he heading that way?
Şuradan içgüdüyü etkinleştirip bittiği yere kadar şuradan geçeceğim. Ve yardımı kullanarak hani yardımını, oyun yardımını şuradan geçeceğim. Biraz koşuyorum. Şöyle yine devam edecek olursak biraz daha temkinli yaklaşacağım.
Şuradan mayınlardan sıyrılarak geçiyoruz. Buraya geldiğimizde çıkmakta özgürüz. Eşiğe tutunuyoruz. Şöyle geçiyoruz.
Closing in as we speak. Sir, about Layla, we,
Layla'yı bulmuşlar.
What are you waiting for? Put her on.
No, sir.
Layla ölmüş.
She's gone. Layla is gone.
Ve Blake Dexter çıldırıyor. Layla da öldüğü için.
My boy. Layla. Your friend just wants to be raindrops, doesn't he?
Bu adam arkasını döndüğü anda onu...
There's only one way to hit him where it hurts. You catch my drift, asshole? You get up here like a man or I swear to God.
Evet, Victoria'yı sen alırsın. Güzel. Bir de aşağıya atalım. Şöyle oh. Şimdi de Victoria'ya ulaşalım. Ne diyor? Son sayım. Blake Dexter'ı öldürdün. Güzel. Seviyordum o adamı ama maalesef gerizekalının tekiydi. Öldü. Victoria'yı bulduk. Falan filan. Bu bölümlükte bu kadardı. Biraz sabredin. 18. bölüm gelecek. O bölümde Hitman Absolution'ı hayırlısıyla bitiriyoruz. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Oh, Creeper. Ama.